Setindeyiz. Milyonlarca Interstar izleyicisi için artık aileden biri sayılan oyuncular tam bir uyum içinde güle oynaya çalışıyorlar.
Ah koş buyurun efendim, buyurun.
Buyurun efendim.
Gelmedi mi?
Şükrü gelmedi mi?
Henüz gelmedi. Zeyyat Bey aradı.
Nerayı açma.
Kemiksiz et ilave.
Kemiksiz et ihraç edeceğiz.
Et mi? Ah koş buyurun efendim buyurun. Buyurun efendim.
Şükrü gelmedi mi?
Şükrü gelmedi henüz. Zeyyat Bey aradı.
Zeyyat Bey de
Hı hı. Hoş geldiniz efendim. Hoş, hoş bulduk.
Efendim.
Yeni arkadaşımız. Hadi Kanarya sen kahve içer miydiniz efendim?
Hadi Kanarya sen işini
Birbirimize karşı çok sevgili, saygılı olduğumuz için fazla alıştık. Bilemeyeceğim artık. Allah ayırmasın diyorum <laughs> nice yıllara.
Erdoğan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu çok mutluluk verici bir olay. <clears throat> Bu e, gerçekten büyük bir başarı.
sekiz senedir e, başarıyla gidiyoruz. Bu başarıyı devam ettireceğimize inanıyorum yani.
Bu başarının sebebi nedir sizce?
E, bu başarının sebebi e, arkadaşlarımızın çok iyi oyunculuğundan ileri geliyor. Birbirine bağlı bir aile gibi devam etmesinden kaynaklanıyor.
Bu kadar uzun süreli bir dizide oynamak hayatınızı nasıl etkiliyor?
Vallahi hayatımı çok memnunum. Şöyle e, etkiliyor. Etkiliyor derken yani e, herkes tanıyor. Ben e, otuz beş sene tiyatro yaptım. Hiçbir zaman bu hale gelmedim.
Tabii ilk defa Türkiye'de de genelinde de ilk defa bu kadar uzun bir dizi şey devam ediyor. Tabii ayrı bir duygu getiriyor insana. Çok haz veriyor. Seyircinin de istemesi bu dizinin uzamasına sebep oluyor.
Umur Bey Yalan Rüzgarı'nın rekorunu kıracak galiba, öyle gözüküyor.
Bilmiyorum, <laughs> o kadar tahmin etmiyorum ama olursa iyi olur tabii.
Bilmem, Allah göstermesin yani Yalan Rüzgarı'nın rekorunu kırmayayım ama kendi rekorumuzu kırmak isterim.
Bizimkilerin deneyimli oyuncu kadrosu ve teknik ekibi arkadaşlıklarını set dışında da sürdürüyorlar. Geçtiğimiz hafta sonu yorucu bir çekim gününün ardından yapımcı ve senarist Umur Bugay'ın ekibe verdiği yemekte kahramanlarımız pek neşeliydi.
Önce aile olduk, artık e, o duyguyu da aştık. Birbirimize çok yakınız. Çok mutluyuz yani, inanılmaz bir duygu.
Bu dizi başladığı zaman bazı arkadaşlarımızın çocukları bile yoktu. Şimdi çocuklar ilkokula başlıyor.
Ee, çok duygusal, yani söyleyecek söz bulamıyorum. Bir de benim yaşantımda hep böyle uzun işler e, var. Lüküs Hayat var, on yıl, bu sene kalktı. E, tek kişilik oyunum vardı, beş sene oynadım. E, ne bileyim, e, çok hoş.
Ali Bey, Bizimkiler dizisi sekizinci senesine giriyor.
Evet.
Ne olacak bu Dumkov'un hali? Sevgilisiyle barışabilecek mi?
Efendim hayırlısı olsun.
Evlilik gözüküyor mu ufukta?
Onu bilemiyorum. Yani o e, tamamen yazar ekibinin işi. Fakat şunu söylemek istiyorum. Halis'le Dilek'in ilişkisi galiba çok iyi bir platformda ilerliyor. Bunu e, çok duygusal bir yaklaşımla veyahut da nasıl olacak, ne- nerede bitecek, nerede başlayacak gibi bir şeyi ba- bağlayamıyoruz. Bağlamamamız da lazım galiba.
Adeta bu diziyle büyüdün. Neler söyleyeceksin?
Yani çok güzel bir aileyiz biz burada. Yani e, Ayşe abla dizideki annem mi gerçek annemden ayrı tutmuyorum. Çünkü sekiz sene çok uzun bir zaman. Ve e, tiyatro bilgisi olarak her şeyi ben bu diziden aldım. Benim için bir okul oldu aynı zamanda. Ve gördüğünüz gibi çok be- güzel beraber eğleniyoruz. Hiçbir ayrımız gayrımız yok ve çok mutluyum.